...oyuncuyu ve diğer izleyenleri etkilediğini unutmayınız. İyi seyirler. Bugün çok güzel bir gün olacak Çünkü ben okula gidiyorum. Altının cebimde kitap alacağım kendime. Bugün çok keyifliyim okula gidiyorum. Artık bende hayatı öğreniyorum Okula gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum Artık bende hayatı öğreniyorum Bugün okulun ilk günü Hemen çok heyecanlıyım Şşşt! Şş. Tahta Çocuk! Şşşt! Şş. Merhaba! Sana diyorum Tahta Çocuk! Şey... Sıradan biri Tahta Çocuk bu değil. Merhaba! Selam. Selam Tahta Çocuk! ayda ben de gerçek bir çocuk olacağım. Ha emin ol olursun. Yalnız senin adın ne bakayım? Benim adım Pinokyo. Sizin? Öyle Çok memnun oldum Pinokyo'cum. Ben de ünlü hokkabaz, mandali. Biz şey, hokkabaz mısınız? Evet evet. Ve ben buralardan geçiyordum. Geçerken sesini Ve sesinin ne kadar güzel olduğunu söylemeye geldim. Benim sesim mi? Tabii. Yani senin gibi bir sesi sahip olabilseydim. Çok para kazanabilirdim. Ne o kazandım paralarla? Evler alırdım, ya. arabalar alırdım, <laughs> oyuncaklar alırdım, <laughs> tahta cilası alırdım. Tahta cilası mı? Hı. O nedenmiş? Şey yani alırdım da alırdım. Hah hah hah. Peki mağazamız, <bayok al> <laughs> ben ben bunları nasıl alabilirim? Yani bunu sana söylesem mi, söylemesem mi bilemiyorum. Bu şey. Ben güvenilir biriyim. Yani bana söyleyebilirsiniz. Öyle mi? Tabii. Tabii evet, tabii. Evet. Sen güvenilir bir çocuğa benziyorsun. Seninle bu özel sırrı paylaşabilirim. Tamam. Şehrimize yalnızca çok özel davetlilerin katılabileceği bir panayır geliyormuş. Bunu biliyor muydun? Bilmiyordum. Üstüne üstü bu panayır, güzel sesli bir kukla. Kukla arıyormuş, bunu biliyor muydun? Bunu da bilmiyordum. Güzel sesli bir kukla. Tıpkı... Benim gibi. <laughs> Aynen bir noktacığım tıpkı senin gibi. Yani o parayı katılırsan çok zengin olup bütün dünyayı gezebilirsin. E hey, peki ben bu paraya nasıl katılacağım? Hı. Tabii ki bunun tek bir yolu var. O bu elimde görmüş olduğun altın değerinde bile. ben o bileti alayım. Hop! Hop. Bu biletle çok zengin. Zengin olayım tamam. Hop! Çok ünlü. Tamam ünlü olmak istiyorum. Hop bütün dünyayı gezer. Ben gezmeyi çok istiyordum da. Hop! Ha <laughs> ha! Bir kukla olabiliriz. E hey, peki ben o bileti nasıl alacağım? Hani bunu sana vermeyi çok isterdim ama bu son bilet. Hani bunu sana verirsem ben bana katılamam öyle değil. Mi? Doğru. Neyse o zaman ben gireyim. Ya dur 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 dur. Öyle hemen vazgeç. geç. Yani katılamam ama bu bilet karşılığında bana değerli bir şeyler verebilirsen o zaman Sakmayın düşünebilir Ne ki? Ne olabilir acaba? Neymiş? Size o bilet karşıladır. Ya, sarıca andadır. O zaman, <laughs> ben James'le Daviş, şaka ne yapıyorum? Ben senin sarı karikatordan, yapma. Altın değerinde bilek diyorum, altın. Altın değerinde bilek mi? De evet, bak evet, baksana. Ben onların kitap alacağım. Boşver canım kale. Bence daha fazla kazanırsam daha çok alabilirim. Tabii tabii çok dağılır. Ama ya GPT o babam kızarsa. Ya kızmaz niye kız? <laughs> Neyse kızmaz. Bir dakika. Bir yok Sen o altınlarla defter kitap alacağım filan dedin. Sen ne yapacaksın yahu defter kitabı? Bugün okulun ilk günü. Okula gideceğim. Aa öyle mi? Anladım. Ha bir okyocuğum. Bak <laughs> aklıma ne gel. Şimdi okul haftanın her günü var her zaman girebilirsin. Ama panayır yalnızca bugün yani panayır gibi bir fırsat bir daha asla karşına çıkmayabilir. Başka gün yok mu? Başka gün yok. Bugün son gün. Hey, yani doğru. Öğretmenlerimiz demişti. Geçer gün. Tabii ki. O panayır bugün. Sadece bugün. O zaman bir gün. bir şey olmaz. Tabii canım bir gün çık. Hem daha çok kazanırsam arkadaşlarıma da kitap alırım. Tabii ya. Beni severler. Elbette. <laughs> Tamam, Tamam. Ben alayım. Ha, gerçekten mi? Hayır, ben ha, yine Dur bakalım. Önce bir sayalım bakalım. Yeteri kadar aldım. Param Tamam. İyi. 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 ise 5 altına sana vereceğim. Gerçekten mi? Tabii. Tabi. Bak kimseye söyleme aramızda. Dece 5 altına. Sadece 5 altın diye. O zaman teşekkür ederim. Rica ederim. Ben gideyim. Tabii tabii geç kalma. Tamam. Değil mi? Değil mi? Parayı bugün. Aynen aynen. Tamam. Evet. O zaman Gidelim. Is yes. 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 okay. yeah. Seni nasıl kandırdım? Zavallı Pinokyo bana inandı Bir paralık bileti beş paraya aldım Bütün parasını kaptım, hepsini aldım Ah Pinokyo tahta kafalı, seni çok güzel kandırdım C'est de Görmek istemişti. Yine okuyor. Yipet baba zaten çok seviyorum. Onu yalnız bırakmak onu ne kadar üzüyor. Hiç düşünmediniz mi? Hey, galiba Yipet baba üzülmez. Hem biliyor musunuz? O yer kokmalarını da daha çok seviyor. Yine okuyor. <laughs> Yipet o babasının hayatına girene kadar yapayalnız yaşıyordu. Şimdi de her şeyini seninle paylaşmak istiyor. Güzelim, Sen okum kitaplarını alabilirsin. Kendi ceketini bile salandı. Ne? Sence seni sevmeyen biri bunu yapar mıydı Bruno? Bunu bilmiyordum. Benim bunu düzeltmem lazım. pilotuydum. Yalnız ben o bilet senden geri alamam. Ne? Çünkü seni verdiğim paraları harcadım. Ne? <laughs> evet evet hem de hepsi. İyi de. Şimdi. Ben şimdi ne yapacağım? Yapacak bir şey yoktu. yani ormanda ormanın içerisinde böyle yaşlı ihtiyar bir kadındır. Ve evet. bu kadın bütün gösterilere para taktı. E eğer onu e, bulursan e, bile ona satabilirsin. iyi hadi görüşürüz Rica ederim <gülüyor> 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 Ay çok kolay oldu ya hop şu takip edeyim de ben birazcık daha eğlenmelisin doktor ya elbette sevgili dostum <laughs> Bir kadın? Oh. Kavazın bahsettiği kişi olabilir mi acaba? Bir sorayım. Merhaba. E, e, merhaba evladım. Duyduğuma göre siz şehirdeki bütün panayırlara gider misiniz? Doğru mu? Aa, tabii tabii. Bütün panayırlara giderim. Harika. Elimde de güzel bir panayırın bileti var. İsterseniz satabilirim. Ben bunu beş altın paraya aldım. Size de beş altın paraya satabilirim. Tamam Pinokyo bekle bakalım. Pinokyo mu? İyi de siz benim adamım. Pinokyo olduğunu nereden biliyorsunuz? Senin adını da seni buraya kimin gönderdiğinde çok iyi biliyorum Pinokyo. Birazdan sen de öğreneceksin. Al bakalım beş altın. Buyurun. Çekil şöyle kenara. İyi günler sevgilim, sevgiler. Ben de öyleten beş tane, on tane, elli hatta yüz tane var. Dilerseniz sana senin şartına verebilirim. Böyle yani taze olarak da kullanabilirsin. Beni abi. Beni abi. Hadi kimsin yahu? Birazdan kim olduğumu çok iyi öğreneceksin o kadar. Nasıl yani? Bundan sonra her yalan söylediğimde Yapma bana Bir şey Bana olursa beni kişiye. Ne oldu? Ne oldu bana? yalan söyleme. <laughs> Nasıl? Söyledin. Ne? Bana da tek bir bilet kaldığını söylemişti. Olur mu bir nokta O tek bir bilet <laughs> <etmişim. gülüyor> <Ne gülüyor> Eyvah. Ben, ben yalan söyleyemiyorum. <laughs> şey. Efendim e, Peri anneciğim. Yaşlı peri kadın mavi neredeyse. Bana yap, bir şey yap. Eski halime getir. Ben böyle yaşayamam. Üzgünüm o kadar. Siz bir şey yapamam. Ne zaman yalan söylemeyi bırakırsak, o zaman eski haline döneriz. Ya bilmiyorum bir zaman. Ah, şöyle bir şey yapsak. Bir dakika. yapacağız? Bak, 5 altının burada. Ya şimdi oldu mu? Olmadı mı? Ha. Ama bakın, bakın ben gerçekten ama gerçekten hiç yalan söyleyemiyorum. yemin de babama bir özür borçluyum. İstemeden yalan söyleyerek hem kendime hem de çevreme zarar verdim. Bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim. Pişmanım. İstemeden oldu. Önemli olan da buydu. Sen hatanı anladın ve telafi edecek için elimden geleni yaptın. Ne dersiniz çocuklar? Pinokyo'ya gerçek bir çocuk yapalım mı? gelmişiz orman yoluna ki she